Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Zaman bak o kadar hatırlarsınız ki önceki bölüm bir tane ev görmüştük. Serhatların evinde. Hem de yataklarının orada ev görmüştük. Çok korkmuştuk ve aşırı bir şey geldiğini tam anlamıştık. Kesin bir şey gelecek. Benden sonra kesin bak bir şey gelecek. Bu bitince gene başımıza bela gelecek bu. Bu bölüm bitince kesin gene başımıza bela gelecek. Bir de dün böyle kendi kendime kontrol ediliyordu. Bak birisi beni kontrol ediyordu. Birisi beni kontrol ediyordu yani. Ama dün en çok videodan bıktım ya. Video var büyük bir öldürmesi var ya. Ne güzel adam akıllıca ben konuşacağım diyeceğim ki. Az bak bize salma, ben sana Wither gülünü vereyim diyecektim. O da direkt bana bir vuruyor. Neyse. Devam edelim. Yani ayıp mı yaptın şey Allah Allah. Bakın. <laughs> Kanka. İnşallah bir daha atmaz. Dur çok yakında herhalde. Ben bence direkt hayır. Hayır. Oo. Hayır. Hayır. Hop. Hayır, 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 sakın. Sakın ölme, sakın. Sakın ama sakın, sakın. Hayır. Hayır. Hayır, hayır. Hayır ama. Ama ya. Hayır. Ha, tamam. Bunları boş yere koymuşum. Ama ben niye şu lavları da ateşleri de gideceğiz de. Oo. Neyse ben gider. Kaç canım var o? <laughs> Allah. Hop, hayır. Ya.
Hayır. Koş. Koş. İnşallah bu bölümden de bir şey olmaz. Ama arkadaşlar bu 5. 4. bölümde ne görmüştük? Şu lavı. Bu patlamayı da 5. bölümde görmüştük herhalde patlamayı. Ha evet, patlamayı ya 5. ya da 4. bölümde gördük. Bayağıdır var oraya işte. Ana. Lan nereden çıkacağım? Lan. Hop hop hop. Hayır. Ben çıkamıyorum. Heh. Oh. Ben fazla niye böyle? En son ders çalışmıştım ben. En son ders çalıştım. 1, 2, 3, koş, yardır, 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 koş, yardır. Hayır. Hop, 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 hadi hop, hadi, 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 hızlan, hızlanacağım, hadi hızlan. Aha, buradalar. Hayır. Görmedi. Hadi. Hayır. Hayır, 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 hayır. Kaçamadım, kaçamadım. Hayır. Wow, oh, ama yok artık, yok artık, yok artık, yok artık. Ne kadar atacaksınız be kardeşim? Hayır, ölüyorum lan. Oh, oh, oh. Yes, yes, yes be. Hadi. Eşyalarımı giyeyim. Yine tamam. Bu hayır. Benimki videoda o ateş canavarları yani bizim başımıza bela olmadı. Sadece Wither başımıza bela oldu yani.
Hop. Bu böyle. Bu da böyle. Şunlar böyle. Bu böyle. Ama sen de şuraya. Hop. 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 Tamam, bütün eşyalar hazır. Hayır, acıktım. Tamam, şimdi doluyor. Hadi. Bak, piglinleri yine. Piglinleri seviyorum ben. Duyur. Uuu, çok iyi. Ama ben yani yanmasam bu video olmuyor yani. Yanmasam bu video olmuyor he. Yanmasam, harbiden yanmasam bu video olmayacak. Bunlar yerde ateş var. Abi ilk bölümüydüm bu çıkan kartlardan çıkmıyor da işte kanalıma abone ol, orada da bakabilirsiniz bu serüvene. Bu serüvene bakabilirsiniz yani. Bakınca da görürsünüz ilk bölümde ne kadar boştu bura. Sonra hep ateş oldu yani, biz buradan geçe geçe ateş oldu hep. Ben her zaman temizliyorum. Onunu. Tabii. Yanlışlıkla şey de. Ya. Lan hayır bir bak. Hayır gel bak. Bak birisi beni Creeper'a götürüyor. Lan ne yapıyor? Beni şuraya götürüyor bu sefer. Hayır buraya gel. Aa, bak. Şu başım oluyor. Bırak beni. Aa, bırak beni arkaya. Arkaya gitmeye çalışıyorum. Ölür. Basıyorum azıcık arkaya. Ananı. Tabii. Gel. Hayır. Hayır. Gel. Hayır. Bu yavaşlatma iksiri. Yavaşlatma o kadar. Ya gel bakalım. Ya niye bu kadar şey ya? Hayır. Yoksa akşamdan artık buraya geçmem ya. Ben ne yapayım? Geçemiyoruz.
Bu arada arkadaşlar kesin bu portal kapanacak. Bu bir portal oluşacak kesin. Kesin öbürkü bölümde böyle bir tane portal oluşacak. Kesinlikle. Kesinlikle portal oluşacak. Çünkü bu portalın sembolü bir tane portal oluşması. Ve elmas portal değil yani anlamı. Bir portal oluşmaktadır kesin. Kesinlikle bir portal oluşacak ama bu portal oluşmaz. Yani kesinlikle zaten şey oluşacak da burada da arazi oluşturuluyor falan diyor. Neyse bu arada Türkçe alt yazılı. Türkçe alt yazılı. Ya bunu ilkten bir de ateşi çarptım ya. Ve bir de bir kere yanınca bir de hiç insan göremiyor. Yok arkadaş bak yanıyor yanıyor bak yandığım için insan göremiyor ya. Ta ekranın bitmesine bir blok var resmen ya. Ya bir blokluk şeyle yani arkadaş nasıl bir şey? Hayır. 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 Gireceğim. Görüşürüz. Görüşürüz. Gireceğim. O dünyadakileri görüşürüz. Onlar artık zor. Onlar artık zor değil. <laughs> Bu dünyadakiler zor. Onlar artık küçücük. Küçücük oldu. Ama yine de eşyam olmadığını öldüremiyorum yani. İnsan niye eşyası olmadığını öldürüyor? Şimdi hocam. Bak burası. Bak. Polis. Lan nasıl? Nasıl? Hayır. Ah. Hop. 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 Gel. Hayır. Kaç. Hop. Hop hop. Hadi bakalım. Gelemiyorum.
Buraya kadar da gelemez yani. Buraya kadar da gelemez abim. Hı hı. Oha. Ne kadar topluyor lan. <laughs> O kadar çok. Benim eşyalarım nerede? Hop. Buradaydı herhalde. Hı hı hı. En son bir yerde ölmüştüm. Burada mı öldüm? Abicim buraya hep delik deşik olmuş ya. Bir de hep ateş var. Şu ateşleri söndürün be ya, Allah Allah. Ha, ilk geldiğim yerde de bu kadardı. Çok fazla, çok azdı. Hı, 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 hı. Hop. Hop şöyle. Niye onlar yaratıklar olduğu için? Hayır. Hayır. Bizi nasıl görüyor? Atamadı. Atamadı. Attı. Lan çıkamıyorum. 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 Vallahi billahi çıkamıyorum. Çıktım. Öleceğim. Gerçekten öldüm ha. Of. Neyse pes etmek yok. Hadi. Koş. Bak buradan da gel. Giremiyorum abi ya. Niye giremiyorum? Hadi. Şey kapandı mı? Portal kapandı mı? Hayır, portal kapandı. Hayır. Hayır. Var ya Creeper ben senin var ya içinden geçeceğim. Creeper. Creeper'lar yazsın. Hele bir Creeper'lar yazsın. Creeper'lar da bak son seni de içine katmayayım var ya. Gördüğün Creeper'a saldıracağım. Nerede o Creeper'lar? He? Nerede o Creeper'lar? He? Bu bizim şeyimiz şey yapıyor ya. Portal kapandı, portal ya. Portal kapandı, portal.
Bak şimdi gerçekte de bak kafana kalem sokarım he gerçekte. Granny kaz. Granny. Lan dur ben sohbete bir şey alayım. Uva. Gitmiyor. Ölsene. Elle öldürmek bayağı zor. 2 saat bölmüyor ya ha. Ya. Ben senin zombine de başlıyorum. Hayır ben senin zombi. Bak zombi. Lütfen gider misin? Allah rızası için gider misin? Bak bak. Toprak bak. Toprak kafana yaşıyorum he. Bak toprak kafana yaşıyorum. <gasps> İyi iyi bunu aldık. O bayağı gıcık. Aha Creeper'ı gördüm. Gel lan Creeper, senden intikamımı alacağım. He he. Ya bak. Sana uğraşmayayım. Hayır. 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 Keşke portal kapanmasaydı. Hayır. Görüşürüz. Bay bay. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.